Efendim nazarlık olsun. Küçük bir enerji dalgalanmasından dolayı yayınımız kesintiye uğradı. Tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa'da sağlık konusunu konuşuyoruz. Sağlık sorunlarını konuşuyoruz. Hastane personelinin yetersizliği, doktor açığı, özel hastanenin yetersizliği, özel hastanelerin ticarethane oluşu gibi yorumların olduğu, Şanlıurfa'da uzman doktor eksikliğini, bir doktora düşen hasta sayısını, sağlık personeli eksikliği gibi konuları sizler için değerlendirmeye devam ediyoruz. Ve Sayın Deveci'ye dönmüştük. Urfa'da en çok Şanlıurfa'daki billboardlarda komşu illerin reklamlarını, hastanelerinin reklamlarını görüyoruz demiştik. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Faruk, eskiden paylaşımda da görmüştük hepimiz. İşte sağlıkta kuyruk vardı. Şimdi aylar sonrasına randevu var. Kuyruk hastanenin önünde olmuyor ama günlerce evinde beklemek zorunda kalıyorsun.
Alabilirse ölmezsen o da.
Sadece kuyruğun yeri değişti.
Özelliği bu.
Evet.
Bir de ölmezsen randevuna yetişirsin yani, bir daha var. O süreye kadar.
Evet. O süreye kadar acil durumlarda ne yapacaksın diyor.
Anjı olacaksın, sana gün verecek. Gözün diyeceksin, kör olmazsan gün verecek.
Bunun MR'ı var, filmi var, röntgeni var, şuyu var, buyu var.
Tabii tabii yani sayarsak çok kalem var.
Tabii evet.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? Vatandaşı sen şeye yönlendiriyorsun bir şekilde. İmkanın veren yok, ben anlamaz. Antep'e de gidersin, gitmezsin, ben senin sorunun. Urfa'daki özele gönderecek seni bir şekilde. Bu kadar niye türesin yani?
Evet.
Ben şimdi düşünüyorum. Urfa'da bazı hastaneleri biliyorum, özel hastanelerini. Doktorlarla konuştum. Bazı özel, hepsini demiyorum bak. Ne diyor biliyor musun? Dedim hocam haydi niye ayrıldın? Ya diyor vallahi bana dediler senin müşteri profilin yok, potansiyelin yok. Diyor ben diyorum ki işte benim 75 muayenem var. O değil bana. Yataklı müşterin yok.
Evet.
Anjiyo yaptığın hastan yok.
Evet.
Kör edip bıçağı vurmadığın hastan yok. Yani yatırdığın hastan yok diyor.
Faruk, bunu özel hastanede bir doktorun bana da böyle bir ifadesi oldu.
Atıyorum 8 gün, 7 gün şey gibi ha.
Evet.
Yani İstanbul'da şey var ya, Yeni Doğan çetesi gibi.
Evet.
Yani yataklı hastan yok.
Hastalık hastane.
Adam halbuki doktor muayenesini yapıyor, ilacını yazıyor. Ne güzel.
Zaten müşteri gözüyle bakıyor, hasta gözüyle bakmıyor.
Ya sen niye açmışım ben seni?
Tabii canım.
Hastane yönetimi o şekilde bakıyor.
Aynen. Tabii tabii.
Yakın tarihte bir doktorun ayrılışını sordum.
Bana anlattı.
Hocam niye ayrılıyorsunuz diyorum. Aynı senin bu şeyle.
İyi hastane yok mu? Var yani. Mutlaka var yani. Şimdi iyisi var içinde, ben de biliyorum ama adamdaki şey, bana doktorun söylediği laf bu.
Evet.
Senin potansiyelin yok diyor. Diyor ben dedim ki ya sağlık,
Potansiyelin yok. Yani alanında uzman oluşu falan herhangi bir önemi yok.
sen cebe bak cebe, bana ne getiriyorsun?
Evet. Hastaneye ne katkı sunuyorsun?
Yatırıyor musun hastayı? Yok. Anjiyo yaptın mı? Yok. Kaç anjiyom var diyor. Ya bunu incelesin bakalım Sağlık Bakanlığı, İl Sağlık Müdürlüğü. Bak neler çıkacak hele bir. Bir bak hele kaç hastayı geri çağır. Uzmana incelettir. Anjiyo durum var mı yok mu? Yapılmış. Ama anjiyo yapılmış doğru yani. Hırsızlık yapılmamış ama yapılmış. Anjiyo yapılmış. O sırf o doktor orada adam kalsın diye.
Evet.
Yani o hastanede devam etsin diye.
Hastaneye katkı sunuyorsun.
Ama böyle bir memlekette de neyi konuşacaksın sen?
Evet.
Ve zihniyetin değişmesi lazım.
Sağlığı bir dert. Ne?
Zihniyetin değişmesi lazım Faruk.
Ne zaman?
Yani gelecekte olur diye umut ediyorum. Yani gelecekte olur diye.
Veysel Başkan dedi ya 50 yataklı ya 150 yataklı yapsan yine Urfa gitmez. Çünkü Urfa sürünüyor, hasta hasta.
Bir gün olmasa bir gün mutlak.
Yani biz görür müyüz bilmiyorum ama o zihniyet ben yok, değişmedi.
Sen gördün mü 30 yılda bir şey değiştiğini?
Benim gördüğüm, benim ömrüm yeter mi diye de düşünüyorum.
Mehmet sen gördün mü eskisini Veysel abi? Veysel abi görmüş, değiştiğini görmüş ama. 20 yıl önceyi bana bugüne getiriyor.
Tabii Veysel abi şöyle bakıyor olaya, yani 50 yataklı hastaneden bugün binlerce yatağa kavuşmuş.
Nüfus kaçtı?
Tabii onu, o kısmını Veysel, onu ben ekledim.
Makarna yiyor muydun? Yoğurt yiyordun, bal yiyordun, kestane balı yiyordun.
Evet.
Yumurta yiyordun, tavuk, köy tavuğu yiyordun, hastalık yoktu.
Hastalık yoktu aslında.
Şeker, tansiyon nedir ya? Ben hatırlamıyorum vallahi.
Yani hastalık.
Buzdolabı yok ki hatırlıyorum ben, teli dolap vardı. Rahmetli annem kavurdu et.
Kolesterol, şeker, yağ, şey tabii.
Tabii. Şimdi.
Günümüz hastalıkları da çoğaldı. Bu beslenmeden de kaynaklı bir durum.
Tabii şimdi memleketin sahibi Dener Bey uğraşıyor önce. Olacağı budur.
Mehmet Başkanım, sözü size verelim. Konuşacak çok konu var sağlıkla ilgili.
Yo yo, siz konuşun, ben dinliyorum.
Alanımız geniş.
Değil mi?
Alanımız geniş. Benim için önemli bir konu vardı. Özellikle Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi ile ilgili çok başlık geldi. Daha önce programlarda da dile getirdim efendim. Harran Üniversitesi'nde çeşitli iddialar vardı. Bu iddiaları da gündeme taşıdık. Ancak devam eden halen bugün bir gazeteci arkadaşımızın yazmış olduğu sosyal medyadan bir paylaşımı da var. Akşam saatlerinde gördüm. Harran Üniversitesi rektörüne seslenerekten, yani Tıp Fakültesi, Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yapan hocalarımızın özelde muayeneleri olduğuna dair, hastane içinde değil, hastane dışında bir seslenişi vardı. Bunlarla ilgili daha önceki programlarımızda konuştuk.
Muayene derken dair dediniz, sonu gelmedi. Yani ne, muayenehane mi açmışlar?
Muayene açmıştı. Buna dair paylaşım vardı.
Açmışlar, hepimiz biliyoruz zaten.
Bununla ilgili de bir şey yapın diyor.
Yani bu bir iddia değil ama rektör bunu görmüyor mu?
Girişimde bulunun diyor. Tıp Fakültesi başhekimi de mi görmüyor?
Ya adam şey gibi nedir hani bu bir şey eskide hatırlayın. Konser monser afişleri dağıtırlar ya.
Evet, kartını falan da gönderdiler.
Adam afiş dağıtır gibi zaten kartını dağıtıyor.
Ama onun adı muayene olarak değil, danışmanlık merkezi diye. Adı yürütülen şey kartvizitte danışmanlık merkezi.
Ya öyle bir şey olur mu ya?
Yani özel.
Oraya yazmış sarı çizmeli Mehmet Ağa alanı budur, şuyu budur, bilmem ne şuyu
Bak ağa, yine ağa diyor.
Evet.
budur. Tabii canım.
Yine ağa. Hep ağaların memleketi olmuş ağa.
Tabii adam her şeyi yazmış zaten.
Tıp fakültesine ayrı bir başlık yapalım. Program içinde yapalım ama şöyle devam edelim.
Şimdi ben pas vermesem Mehmet Başkan hatırlamayacak.
Yok yok,
Evet tamam.
Şimdi
estağfurullah, buyurun.
Pası verelim.
ona bir pas vereyim ama
Evet.
Evet.
açılsın. Yani şunu söylemek lazım. Yani 30 yıl önce Urfa'da, Türkiye'de yani öyle, neredeyse Afrika düzeyinde bir ülkeydi Urfa.
Urfa. Şu an değişmiş mi?
Ya içme suyumuz yoktu. Yani kuyu suyu içiyorduk. Yani musluk suyumuz yoktu.
Şimdi elektrik, yol.
Elektrik de yoktu, yol da yoktu.
Yol şimdi var mı?
Şimdi en azından konuşuyoruz yani öyle.
Bak şimdi.
Yani bir ilçeye Suruç'a
Veysel Başkan şimdi bak kızmak yok. Yani AK Parti savunabilirsin. İktidarı ben devletçiyim. Ben 18 yaşındayım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
ya AK Parti'de mi?
Ya bugün bana bir yol göster ya. Mutlu Bey Allah için bana bir yol gösterir misin sen?
İşte ben yok ben
Ben gösteremem. Yani bu
Bir
göstereyim.
programlarda konuştuk zaten, dile
dakika.
Bir saniye.
getirdik.
Veysel Bey gösterir.
Ben göstereyim.
Evet.
Yani Büyükşehir Belediye'miz yani Yeniden Refah Partisi de değil, AK Parti de değil, DEM de değil. Partisi bir belediye değil mi?
Evet.
İşte Suruç'ta şey var, davul zurnayla yani ve Suruç'ta işte asfalt çekiyoruz diye haber var yani öyle.
Ben Urfa dedim. Ben Urfa dedim.
Urfa'da işte Devteş'inde işte şurada bu da yani öyle. Yani davul zurnayla mesela ilçe belediyelerimiz yani mahalleye
Yani yolu bile davul zurnayla kutluyoruz.
Ne hale alınacak halinde davul çalıyoruz.
asfalt döktük diye yani mesela şey var. Yani davul zurna çalıyoruz. Biraz ironi ama yok şu da var.
Ben çok iyi anladım sizin ironi yaptığınızı Veysel Başkanım.
Yani gerçeklik payı da var. Yani şunu da söyleyelim. 30 yılın öncesiyle 20 yılın önceki mesela Urfa'yla şimdiki Urfa bir değil. Bunları söylerken de yani yapılan her şey doğru demiyorum. Bir izleyicimiz mesela bir not atmış. Kıymetli bir izleyicimiz. Bizi sürekli izleyen,
Sağ olsunlar efendim. Teşekkür ediyoruz. Efendim sizler sorularınızı, konuyla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi hepsini sosyal medya hesaplarımızdan bize yazabilirsiniz efendim.
sürekli katkıda bulunan şunu söylüyor. Bunu okuyup sözü Mehmet Başkan'a bırakacağım.
Hı hı.
Veysel Bey diyor, Urfa'da ilginçtir, binalar yıkılıyor. Doğum Hastanesi, Tıp Fakültesi Hastanesi yıkılmasaydı şimdi hizmet verilemez miydi?
Biz de söyledik bunu.
Kızılay Kan Merkezi için mesela orası mesela Tıp Fakültesi'nin yeri istendi. Ben biliyorum yani rahmetli Talat abi Allah rahmet eylesin.
Verilmedi, evet.
Kızılay Genel Merkezi'nde de görevi vardı. Urfa'da da çok kıymetli hizmetleri oldu. Uğraşıldı, takip edildi. Söz möz verildi ama yani verilmedi. Kızılay'a verilmedi. Urfa'nın büyük bir ihtiyacı. Urfa kan topluyor, Gaziantep'e gönderiyor. Gaziantep'ten buraya kan geliyor. Yani bir Kızılay Kan Merkezi mesela Urfa'da vardı.
Bugün değil bu.
Tarihsiz bir olay oldu, kapandı.
Bir de bina da yeni yapılmış bina. Yani çok öyle eski bir bina da değil.
Yıllardan beri
Hani bir binayı
yani değerlendirilebilirdi.
Tabii.
yıkarsınız ama dersiniz 50 yıllık tabii.
Eski belediye binası mesela kullanılabilirdi.
Evet.
Hadi üst katı kaçaktı yani öyle şuydu buydu ama o bina başka şekilde kullanılabilirdi.
Bir tıraşlama yine yapılabilirdi. Zor değil.
Eski vilayetin yeri, adliyenin yeri.
Tabii tabii aynı.
Yani Gaziantep'te öyle değil.
Hep eski diyor. Bir yeni şey duymadım. Hep eski.
Yıkmamışlar. Yani tamam, yani vilayet, adliye binası, belediye binası eskiydi. Eski Urfa'nın binası yani yetmiyordu belki bir kasaba ya ihtiyaç verebilecek şeydeydi. Ama bir sergi salonu olarak bir sosyal donatı ya da başka bir farklı bir şekilde kamunun yine hizmetine devam edebilirdi mesela o binalar. Öyle Rabia Meydanı'nda biz ne yaptık? Vilayetin yerine, adliye binasının yerine, o askerlik şubesinin yerine biz ne yaptık? Beton döktük. Ucube bir şey yani.
Yani meydan diyoruz, yani meydana benzemiyor. Oradaki en azından yeşil ağaçlar mesela korunsaydı.
Kocaman bir beton.
O adliye binası, vilayet binası evet.
Evet.
Bir sergi salonu olarak yani evet.
Yani yeşil alan değil, bir şey değil. O katılıyorum.
Yani tiyatro salonu, sinema salonu olarak mesela kullanılabilirdi.
Orası çok kötü, evet.
Müzik müzesi mesela diyorduk. Yani eski adliye binası mesela çok güzel bir müzik müzesi yapılabilirdi. Adliye binası mesela herkese yine konferans, panellerin yapılabileceği bir alan olarak mesela ki Urfa'nın şu anda ihtiyaç duyduğu alanlar o şekilde değerlendirilebilirdi. Yine o okuyucu şeyimizin, izleyicimizin ben notu devam ediyor. Onu okuyayım, bitireyim. Şimdi yeni bir tehlike var diyor. Şehir hastanesi açılınca diyor 500 yataklı hastane de yıkılır ya da başka bir yere tahsis edilir.
Tahsis edilmez, peşkeş çekilir.
Madem ihtiyaç var diyor, 500 yataklı hastanede diyor, hizmet vermeye devam etmeli diyor. Ki katılıyorum.
Aynen.
Doğru.
Biz zaten biz de öyle
Katılıyorsunuz, evet.
Evet.
düşünmüştük ya.
Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Sağ olsunlar
Ben sözü, evet.
Biz de teşekkür ediyoruz.
efendim. Yorumunuz, katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Yani aynı düşüncedeyiz, evet.
Doğru söylüyor.
Biz de aynı fikirdeyiz. Hatta yeni hastanenin de kavşaklarını da burada dile getirdik. Oradaki trafik akışının bugün akmadığını, önümüzdeki günlerde hastanenin açılınca çok daha böyle içinden çıkılmaz bir hale alacağını, ambulansların nasıl yetişeceğini bile konuştuk. Yine de bugün bir kez daha konuşmuş olacağız.
Yani bir şey
Bugünden yapılması gerekiyor.
yaparken eski mesela alelacele yıkmak yerine biraz düşünelim. Acele karar vermek yerine biraz düşünelim. Onu başka şekilde nasıl değerlendiririz diye
Ya bunu da biraz da şeyi bizde, sorumluluğu bizde, yani biz de o hani gündemi biraz sıcak tutmamız lazım. Bunun
alternatif sunmamız gerekiyor. Evet.
gerekliliğini sürekli anlatmamız lazım. Hani bürokrasi, siyasileri, sivil toplum örgütleri.
Niye boşuna mı oturuyor orada o bürokrasi, milletvekili?
Ya o şöyle var.
Benim görevim mi o?
Bakın ben geçen bir yöneticiyle oturdum bundan birkaç gün önce.
Birinci derece onun görevi.
Bir olay hakkında konuştum. Dedi ki burası dedi benim Urfa dedi benim için sürgün yeri oldu. Neden dedim? Geldiğim yerde dedi ben bunları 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 yaptım dedi. Bana da dedi işte buraya dedi yani iyi bir yerden geliyor. Güzel bir şehirden geliyor. Büyük bir şehirden.
Türkiye'den geliyor değil mi sonuçta?
Hayır Türkiye'den ama yani şey evet.
Şark görevi Mehmet ama.
Ya Urfa bir nevi şark görevi gibi olmuş.
Şark görevi.
Yani bir nevi sürgün edilmiş.
Poliste de aynısı, askerde de aynı şark görevi yani.
Evet adam diyor ki diyor hani ben diyor halk adına işte oradaki insanlar adına rahat etsinler.
Zorunlu hizmet görevi.
Oradaki insanların malı çalınmasın, devlet zarara uğratılmasın. Ben diyor ona diyor kendimi diyor bent ettim.
Onun asli görev zaten.
Elimden geleni yaptım diyor. Ama diyor onun için de diyor ben buraya gönderildim. Senin dediğin gibi ben de dedim ki yani sadece bu sizin değil bütün bürokratların bunu yapması lazım.
Asli görevi bunu yapması gerek.
Ama dedi şey Mehmet Bey Türkiye'de yaşıyoruz dedi.
Ne demek yani?
Dedi, buyurun yapın hadi dedi. Urfa'da da bana 50 tane örnek gösterdi. Bana bir tane hadi yapın buyurun dedi. Evet doğru.
Urfa'da yapamıyoruz. Aha bir örnek söyleyeyim. Ha bakın Urfa'da dağlar, taşlar, meralar, hazine alanları hepsi gidiyor. Hepsi gidiyor. Kimse bir şey yapamıyor. Yapamıyor. Yani yazıyorsun boş.
Kimse yapamıyor ama bugün sosyal medyada, ulusal kanallarda Bursa İnegöl'de evini vinçle kaldırıp yıkılmasın diye vinçle kaldıran yanı başlarındakinde yıkıldığını gördük.
Bakın
Yapan yapıyor yani Mehmet Başkanım.
bakın ben Urfa'yı konuşuyorum.
Tamam da biz de Urfa'yı konuşuyoruz.
Ben
Yapmak
Urfa bunu niye örnek
Urfa'yı bakın
isteyen yapar.
almıyor yani?
yapmak, bakın işte bir şeyi bırakın. Ben bir önceki programda Çanakkale örneğini verdik, Tekirdağ örneğini verdik, İstanbul örneğini verdim, Konya örneğini verdim, Muğla örneğini verdim.
Evet.
Yani buralar gidip takip ettiğimiz, gördüğümüz Malatya örneğini verdim.
Biz yani. Bir de göremediğimiz var.
Ama evet, ama Urfa farklı ya.
Evet. Ekrana verdi arkadaşlarım.
Evet, Urfa şey farklı bir yer.
Bakın bu yıkılan.
Yani bilmiyorum hani kanunu mu farklı, mevzuatı mı
Evet.
Kanun farklı doğru.
farklı?
Bak kanun farklı orada.
İnsan.
Evet yani şey,
Ya o burası Urfa cümlesi var ya, çok
Kanun farklı.
ha evet burası Urfa.
altına çok şey doldurabiliriz.
Ha yani
Öyle değil. Hele versin bana yetkiyi.
Burası Urfa.
Bak nasıl kanun farklı mı görsün o.
ya işte bakın bu yetki, bakın işte bu yetki elinde olanlar böyle düşünmüyor.
Kimden korkacağım ya? Kim ya? Allah'ın verdiği canı Allah alır. Ne demek ya? Yargı var. Asker var.
Evet.
Polis var.
Düşünmüyor.
Bu yetkili olanlar böyle düşünmüyor.
Tabii tabii.
Adam ben oy kaybederim diye düşünüyor muhtemelen.
Tabii böyle düşünmüyor. Yani şimdi mesela ilin valisi. Ben şimdi biz bize konuşuyor bakın.
Devlet var ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani şeyi ben hakikaten şimdiki valimizin tutumunu, duruşunu beğeniyorum. Yani olaylara bakışını, hakimiyetini, halk arasındaki gidişatını, kamuoyundaki saygınlığını
Saygınlığı, ağırlığı var.
Ben şeye benzetiyorum bunu.
beğeniyorum.
Seviliyorsun.
Şimdiki vali Hasan Şıldak, Muzaffer Dilek'e benzetiyorum.
Tam bir evet, tam bir yani Hasan Şıldak Bey bu valimiz tam bir şey, devlet adamı örneğini gösteriyor.
Yıl 2001'deki valiye. Hakikaten de benzetiyorum hemen. Muzaffer Dilek'e benziyor.
Örneğini ortaya koyuyor. Ki hani olaylara bakışı, yaptığı analizler, yaptığı tahliller, yaptığı açıklamalar, bakın hepsi kayda değer. Hepsi kayda değer. Hepsi yapılması. Bazı sorunlara neşter atıyor. Bir bakıyorsunuz işte sağlık sorununa el atıyor. Sağlık müdürlüğünde tık yok. Mesela işte tarım alanına işte bakın ya bu işte yani hangi birine soruşturma açsın adam olmuyor.
Daha kötü. Soruşturma açacak. Ne demek ya? Genelge yayınlayacak.
Şimdi Sayın Valimiz tarım alanlarına el atıyor.
Mutlu Bey.
Tarım alanlarına el atıyor.
Mutlu Bey genelge yayınlayacak.
Bakın ya işte
Görevi ihmal edeni hakkında soruşturma açacak.
Kesinlikle.
o da bir şey. O soruşturma açtığı kişi de sırtını bir siyasiye dayıyor.
Evet.
O onu da pasifize etmiş oluyor. Şimdi tarım alanlarında mesela soruna el atıyor. Tarım İl Müdürlüğü'nde tık yok.
Niye polis çalıştırıyor?
İşte diyelim ki ya işte şeyi de yok ha.
Faruk, şimdi burada bir araya girmen gerekiyor. Sağlık sorunundan çıkmayalım ama oraya bir ekleme yapayım.
Oradan da ha
Sağlık sorunundan gidelim.
şurayı bir bitireyim, şurayı bitireyim.
İkinci konularımız, ikinci başlık.
Hayır, niye vali polise diyor bu kafeleri Dubaları kaldırtır diyor.
Şimdi
Belediye değil de polise
Yani
Ya elbette
söylemesini biliyor. Onu da yapsın.
Vali Bey'in ilgili kurumları sürekli göreve çağırdığını biliyoruz.
tamam şimdi şey şimdi
Evet.
Ama kurumlarda tık yok.
evet yani
Faruk'a da diğer kısımda katılıyorum.
ha
O eğer ki o kurumda tık yoksa onunla ilgili soruşturmayı da
evet. Ha, yani
Ne demek ya ilin valisi mülki amirim.
açacak.
ben hani soruşturma açılanlar da biliyorum. Soruşturma izni verdikleri de var. Ya şimdi mesela örneğin Zeynel Bey'le ilgili giden dosyalara bakalım.
Konumuz dağılıyor. Sağlığı bitirelim. Bunlar ikinci konu başlıklarımız.
Hayır hayır. Mesela öyle yapalım.
Abi rahatlasın Zeynel Bey.
Ha, sağlıktan devam edelim lütfen.
Sağlıkla devam edelim o zaman.
Evet. Çünkü bu konuştuklarımız ikinci konu.
Şimdi sağlık bir
Urfa neden Urfa bu kaderi hak ediyor mu diye konuşacağız.
kronoloji. Urfa'da sağlık bir kere iyi yönetilmiyor.
Evet.
Sağlığın bir kurumun iyi yönetilmediği yerde hizmetle beklemek biraz saflık olur. Hatta saftiriklik olur. Bakın şimdi Urfa'ya gidin bir bakın hastaneleri bir dolaşın. Allah aşkına ben o gün
Buyurun, hastanenin görüntüsünü arkadaşlarım vermiş yayına.
şey o gün bir şey eşim için randevu almak istedim.
Afganistan'a benziyor ya. Urfa'da Urfa'mış.
Evet.
Bakın. Randevu sistemden randevu arıyorlar. Randevu 25 güne atıyor.
25.
25 gün evet. Yani bir de şey hani sıradan bir doktora gidiyoruz ha.
Evet.
Biraz önce işte o dediğiniz mesela diyelim ki Allah korusun ya çene veya estetik veya bilmem ne veya plastik cerrahi olsa ne bileyim böyle şeyde öyle bir hani zor bulunan ya da.